Başla.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle ıslak kek tarifi. Malzemelerimiz hazır. Birazdan başlıyoruz.
Devam.
Evet arkadaşlar, şöyle kırık bir yumurta çıktı. Bilmiyorum. Neyse dökelim. Bakayım dökülüyor mu? Aa, dökülüyor.
Dökülmez. Önce kır.
Dökülüyor.
Kır, dökülmez o. Yavrum öyle dökülmez.
Tamam tamam. Ay! Ay.
İçine kabuk düşürme ama.
Tamam, düşünmüyorum. Bakayım. Şu kabuk, kabuk falan düşürdüm. Bunu da kırayım. Zaten çöp atmasını. Şöyle hemen bastırayım içine. Kırdım. Kırdım, kırdım, kırdım. Geç, geç, geç. Dol içine. Dol, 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 dol. Dol.
Tamam tamam, hepsi dökülmese de olur.
Tamam. Bunu da buraya koyuyoruz.
Ellerini yıka.
Evet. Yumurtalar, evet, yumurtalarımızı kırdık. Şimdi şekerimizi döküyoruz. Bununla çırpıyoruz. Açayım mı?
İçine koy, öyle çalıştır. Dikkat et.
Ne oluyor lan?
Basılı tutman gerekiyor.
Evet arkadaşlar, çırpındayız. Bu her an kontrolden çıkabilir. Elimde titriyor. Şu an her kontrolden çıkabilir. Elimde titriyor. Dur bakayım. Nasıl oldu? En iyi.
Şey,
Bu arada biz ıslak kek yapıyoruz.
deki üç dakika boyunca çırpmamız gerekiyor.
üç dakika boyunca çıkacağız. Biz şu an iki saniye, iki dakikasını yaptık.
Hadi. Tamam hadi.
Başlıyoruz.
Biraz aşağı indir.
Evet arkadaşlar, iki yemek kaşığı kakao koyuyoruz. Koyuyoruz. Şöyle, şöyle birinci her yerine dökülsün.
Sürme sürme sürme.
İkinciyi de
Kaşığı hamura değdirirsen olmaz. Güzel dök. Bir tane daha koy.
bir kaşık.
Birazcık daha koy. Tamam.
Bununla işimiz bitti. Karıştırma operasyonu yine. Ana ne oluyor? Ana bu.
Aşağıdan karıştır, aşağıdan.
Ha?
Aşağıdan yap ha.
Oo, çok duman var.
Karıştır karıştır. Allah aşağıdan yap.
Yapıyorum zaten, aşağıdan yapıyorum. Arkadaşlar çok duman var.
Uf. Evet arkadaşlar, şimdi bir bardak sütümüzü koyuyoruz. Şimdi yine çırpıyoruz. Turboyu alayım mı?
Aşağıdan en alta değdir önce.
Turboyu alayım mı?
Tamam al.
Hadi bismillah. Şöyle bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi bir su bardağı yağ koyduk. Ve yine çırpıyoruz. Bu sefer kaç dakikaydı?
Çırp.
Kaç dakika?
Kıvamı olana kadar.
Turboyla yapıyorum. Evet arkadaşlar, önce yumruğumuzun yarısını döküyoruz. Şu kadarı bu. Evet. Şu kadarı.
Dök dök, birazcık daha dök. Hepsini dök hatta.
Şöyle. Tamam, hadi hepsini döktüm. <laughs> Birazcık kirlilik oluşabilir yani.
Hadi karıştır.
Evet, inşallah pamuk eller beğeni ve aboneye. Pamuk eller. Pamuk eller beğeni ve aboneye. Bakalım oluyor mu? Anne göster bakayım, yaklaştır. Çok güzel oluyor.
Biraz sulu.
Evet.
Bekle bir.
Evet arkadaşlar. Şöyle bir tuvalet arasından sonra. Neyse. E, evet arkadaşlar.
Devam ediyoruz.
Evet evet. Ya bu niye her yere oynuyor?
Kıvamı nasıl bakayım? Yap bakayım.
Sulu değil ya.
İyi iyi.
Ve şimdi kabartma tozunu kattık. Şunu katıyoruz. Bu neyse bilmiyorum.
Oku üstünü.
Bu hamur kabartma tozuymuş.
Evet.
Bu da neymiş? Şundan katıyoruz. Bu da hamur kabartma tozu. İ- iki tane, iki paket hamur kabartma tozu katalım. Ve ardından bu ne lan?
Şekerli vanilin.
Şekerli vanilin katıyoruz.
Tamam.
Evet, bitti.
Karıştır.
Bismillah. Şöyle şöyle yapayım, her tarafına gelsin. Öyle. Heh.
İndir, iyice yerden tut. Ömer şunu indir. Heh, içinde tut ki sıçramasın.
Ben niye kayıyorum?
Hadi yap.
Bastırma, bastırma.
Bastırmıyorum, kendisi oluyor.
Tamam.
Evet arkadaşlar, şimdi tepsimizin her yerini yağlamamız lazım.
Başla.
Islak kek tarifi.
Tamam, yeterli. Şimdi fırçayla sür her yerine.
Ben şunu fırçayı.
Önünde fırça.
Ha burada.
Yanlarını da birazcık yap.
Şuralarını da yapayım. Yapışmasın.
Tamam. Tamam, yeterli, yeterli, yeterli. Hadi.
Yetmez yetmez.
Ömer ya.
Paşa.
Her yer yağ olacak.
Paşa.
Ah.
Paşa. Bunu izliyorsan sen bir kralsın. Bunu bil. Ama abone olup like atarsan. Ya.
Hadi hadi hamurunu dök hadi.
on iki açtığımdan beri
Kaşığı tut, kaşığı tut, kaşığı tut.
açıyorum. Diyorum.
Ortaya dök. Hepsini ortaya dök. Kendisi dağılır zaten.
Döküyorum ve diyorum.
Hmm, çok güzel gözüküyor. <laughs>
Harbiden. Şu an akar şelale gibi. Değil mi?
Evet.
Hazır, şimdi fırına atıyoruz. Basamağımızı çekelim. Evet arkadaşlar, fırınımıza atıyoruz.
Kapat bakalım.
Yamuk oldu biraz.
Olsun.